2025 yılı Ramazan-ı Şerif ayının yaklaştığı şu günlerde Rabbimden dileğimiz sağlık, afiyet içerisinde inşallah şu son birkaç günü de tamamlayıp huzurlu bir şekilde Ramazan-ı Şerif'e kavuşmayı ümit ediyoruz. Ramazan'a kavuşmak için mutluluk içerisindeyiz, büyük bir heyecan içerisindeyiz. Tavşanlı İlçe Müftülüğü olarak da Kur'an ayı Ramazan-ı Şerif'e hazırlıklarımızla tamamladık ve inşallah hazır bir şekilde vatandaşlarımıza hizmet etmek için varız. Bu manada Allah nasip ederse değerli kardeşlerim, 28 Şubat 2025 Cuma günü akşam ilk teravih namazımızı kılacağız ve yine aynı şekilde 1 Mart 2025 Cumartesi günü ilk sahurumuza kalkarak Ramazan-ı Şerif'in orucuna başlamış olacağız. Rabbim bu manada hepimize sağlık, afiyet içerisinde feyzi, bereketli Ramazan geçirmeyi nasip eylesin. Malumunuz Ramazan-ı Şerif Kur'an ayıdır. Ramazan-ı Şerif infak ayıdır. Ramazan-ı Şerif oruç ayıdır. Bu manada halkımızın, özellikle Tavşanlımızın Ramazan-ı Şerif'e büyük bir teveccüh gösterdiğini biliyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığımız da her sene olduğu gibi bu senede Ramazan ayında farkındalığı artırmak, Ramazan'ın güzel yönlerini ortaya koymak, vatandaşlarımızın bu teveccühüne karşılık Ramazan ayını belli bir tema etrafında etkinliklerle dopdolu bir şekilde geçmesini sağlamak amacıyla bir tema belirliyor. Bu seneki Ramazan ayı temamız İyilik Ayı Ramazan. Yani vatandaşlarımızın, halkımızın iyilik duyguları, yardımseverlik duyguları Ramazan ayında had safhaya ulaştığından dolayı, büyük bir artış gösterdiğinden dolayı başkanlığımız bu güzelliği ortaya koymak ve iyiliğin farklı yönlerini, iyiliğe giren kavramları, iyilikle ilgili hususları anlatmak üzere inşallah bu sene İyilik Ayı Ramazan teması etrafında etkinlikler gerçekleştirecektir. Tavşanlı İlçe Müftülüğümüz olarak da bizler öncelikle hatimle teravih namazlarımız var. Malum geçen senelerde olduğu gibi. Bu sene 5 camimizde hatimle teravih namazı kılınacak. Bunlardan birisi Esentepe Camii'miz, Sultan Selim Camii'miz, Kavaklı Camii'miz, Pazar Camii'miz ve Moymul Yukarı Camii'mizde teravihlerimiz hatimle kılınacak. Malumunuz bu sene hicri takvimden kaynaklanan bir hesaplamayla Ramazan ayı 29 gün olacak ve 29 gün oruç tutacağız. Bu manada herhangi bir eksiklik olmayacak çünkü Ramazan ayı bu sene 29 gün sürecek.
Biz de hatimle teravihlerimizi, özellikle hatimle teravih kılınan camilerimizi birbiriyle uyumlu bir şekilde bir düzen ve plan gerçekleştirdik. O artan bir cüzümüzü biz Ramazan-ı Şerif'in son 10 gününde bütün arkadaşlarım aynı sayfaları aynı günde okuyacakları için kardeşlerimiz mesela buralarda bir adettir. Teravihlerde camileri dolaşmak isterlerse, özellikle hatimle camileri dolaşmak isterlerse herhangi bir eksiklik olmadan hatimlerini tamamlamış olacaklar. Bu manada da gereken tedbirleri almış bulunuyoruz. Diğer yandan Ramazan-ı Şerif Kur'an ayıdır. Vatandaşlarımızın, Tavşanlı'da hemşehrilerimizin, İslam aleminin Kur'an-ı Kerim'e bir teveccüh göstermesini bekliyoruz. Bütün Müslümanlar olarak her birimiz Kur'an-ı Kerim'le olan gönül bağımızı, Kur'an-ı Kerim'e olan bağlılığımızı tekrar da gözden geçirip Kur'an-ı Kerim hatmi indirmeye, yüzünden okumasını bilmiyorsak öğrenmeye, biliyorsak Kur'an-ı Kerim'in manasını en güzel şekilde meallerden okuyarak Cenab-ı Hakk'ın bizlere ulaştırmak istediği mesajlardan haberdar olmamız da Ramazan'daki feyzimize büyük katkı sunacaktır. İnşallah bu Ramazan'da böyle bir güzelliğe vesile olsun. Bizler mukabele geleneği olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Cebrail aleyhisselam arasında vuku bulan bu mukabele geleneğinin bir yansıması olan mukabele geleneği camilerimizde ve uygun mekanlarda inşallah bu senede idrak edilecektir. Bu manada Tavşanlımızda bütün camilerimizde sabah namazından önce mukabele okunacaktır. Ayrıyeten erkeklere yönelik olarak Sultan Selim Kur'an kursumuz, Hafızı Kur'an kursumuz, Kavaklı Erkek Hafızı Kur'an kursumuz öğrencilerinin katılımlarıyla 47 camimizde erkeklere mukabele okunması hizmeti sunulacaktır. Diğer yandan hanım kardeşlerimiz için 55 cami ve uygun mekanda mukabele programı düzenledik ve inşallah kardeşlerimiz o mekanlarda, o camilerde hanımlar olarak Kur'an kursu öğreticilerimiz, Kavaklı Kız Kur'an Kursu ve Fevziye Hanım Kız Kur'an Kursu öğrencilerimizin de katılımıyla mukabelelerini icra edebileceklerdir. Bu manada biz Tavşanlı Müftülüğü sosyal medya hesaplarından mukabele okunan yerleri, hatim ve teravih namazı kılınacak camilerimizi ve Ramazan'a ait diğer bilgileri inşallah paylaşacağız. Buralardan, sosyal medyadan, haber sitelerimizden, Tavşanlı yerelde haber yapan sitelerimizden öğrenebilir kardeşlerimiz. Ayrıca diledikleri zaman ilçe müftülüğümüzle de irtibata geçip bu manada bizden bilgi alabilirler.
Ramazan-ı Şerif deyince aklımıza gelen diğer bir ibadeti tabii ki fitredir. Diyanet İşleri Başkanlığı, Din İşleri Yüksek Kurulumuz bu sene fitreyi asgari olarak 180 Türk Lirası olarak belirlemiştir. Bu da bir kişinin günlük karnını doyurması, gıda ihtiyacını sağlayacak en asgari miktardır değerli kardeşlerim. Biz fitrelerimizi kişi başı 180 lira üzerinden vereceğiz. Tabii bu asgarisi. Kardeşlerim her birisi kendi gelir durumuna göre, kendi kazancına göre, harcamasına göre bu miktarı daha da üst seviyelere çıkarabilir. Çıkarsa da çok güzel olur. Özellikle ihtiyaç sahibi kardeşlerimize bunu Ramazan bayramından önce, hatta bayrama kalmadan, bayramdan da biraz önce vermesi ve o kardeşlerimizin ihtiyaçlarını bayramdan önce görmeleri çok anlamlı olacaktır inşallah. Bizler de Tavşanlı İlçe Müftülüğü, Türkiye Diyanet Vakfı Tavşanlı Şubesi olarak kardeşlerimizin, vatandaşlarımızın zekatlarını, fitrelerini, fidyelerini, infaklarını, bağışlarını onlardan kabul ediyoruz ve onlardan aldığımız emaneti ihtiyaç sahiplerine usulünce dini hassasiyetlerimize ve hükümlerine riayet ederek hak eden ihtiyaç sahiplerimize ulaştırıyoruz ve burada vatandaşlarımızla ihtiyaç sahipleri arasında bir köprü oluyoruz. Bu manada kardeşlerimiz zekatlarını, bağışlarını, fitre ve fidyelerini Tavşanlı İlçe Müftülüğümüz, Türkiye Diyanet Vakfı Tavşanlı Şubemize emanet edebilirler. Aynı şekilde yurt dışındaki mazlum coğrafyalarda bulunan kardeşlerimize zekatlarını göndermek isterlerse, fitrelerini göndermek isterlerse, deprem bölgelerine de göndermek isterlerse Türkiye Diyanet Vakfımız aracılığıyla da inşallah onların bağışlarını ihtiyaç sahibi kardeşlerimize bulundukları yerde ulaştırma imkanımız olacaktır. Bu manada dağıtmış olduğumuz imsakiyelerimizde müftülüğümüze ait yardım hesapları bulunur ve bu yardımlar her birisi fitreler fitre hesabına, zekatlar zekat hesabına ayrı ayrı yatılır ve kendi şartlarına göre ayrı ayrı dağıtımı yapılır değerli kardeşlerim. Evet, Ramazan-ı Şerif için hazırlıklarımız tamam. Cenab-ı Hakk'ın izniyle bizler de Rabbimden sağlık, sıhhat ve afiyet diliyorum. Feyizli, bereketli bir Ramazan-ı Şerif geçirmemizi ve şu anda bizim sahip olduğumuz güzelliklere sahip olamayan mazlum coğrafyalardaki soydaşlarımıza, dindaşlarımıza da Rabbimizin huzurlu bir Ramazan geçirebilmeleri için türlü türlü imkanlar nasip etmesini, onlara da içinde bulundukları zulümden, musibetlerden kurtuluş için vesileler halk etmesini Yüce Mevla'dan niyaz ediyor. Tavşanlılı hemşehrilerimizin, özelde milletimizin Ramazan-ı Şerif'ini şimdiden tebrik ediyorum.